Merhaba, ben uzman psikolojik danışman Merve Gül Koçakoğlu. Bu videoda sizlere hangi durumlarda psikolojik danışmaya gelebileceğiniz üzerinde duracağım. Güçlü yönlerini farkına varıp geliştirmek, çevresiyle uyumlu ve sağlıklı iletişim halinde olmak, kendini geliştirmek, etkili ders çalışmak, stresle başa çıkmak, iletişim becerisi kazanmak, uyum güçlükleriyle başa çıkmak istiyorsanız ya da sınav kaygısı ve diğer kaygı bozuklukları, akademik problemler, depresyon, obsesif kompulsif bozukluk, ailevi problemler, arkadaşlık ve ikili ilişkilerde yaşanan sorunlar, fobiler, öfke problemleri, travma sonrası stres bozuklukları, panik bozukluğu, iş hayatına yönelik problemler ve benzeri gibi kişinin yaşamını zorlaştıran herhangi bir sorunla karşılaşıyorsanız destek alabilirsiniz. Yaşanılan zorluklar kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Burada temel amaç başa çıkma becerisi kazandırmaktır. Üniversitemizde psikolojik danışmanlık hizmetleri çerçevesinde bireysel psikolojik danışma pandemi süreci boyunca online olarak gerçekleşecektir. Psikolojik danışmanlık hizmeti almak için randevu alınması gerekmektedir. Bir sonraki videoda randevu ile ilgili ayrıntılı bilgilere ulaşabilirsiniz. Sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum.